Tayland Pattaya'dan herkese selamlar arkadaşlar. Green Card sürecimize buradan devam ediyoruz. Şu anda hastane sürecini bitirdik. Dosyamızı bekliyoruz. Sarı zarfımızı aldıktan sonra hemen konsolosluğa gidip vizemizi alacağız. Daha sonrasında Amerika yolculuğumuz başlıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, hastane süreci nasıl oluyor? Adam bir göstersene aşkım.
Jet skilerle vın vın uçuyorlar. <laughs>
Dosyamızı iyi ki buraya taşımışız arkadaşlar. Ankara'ya güvenmeyin dedikleri için buradan Yeşil Kart Forum'daki tüm adminlere, yöneticilere, Ezgi'ye özellikle teşekkür ediyorum. Biz oradan çok destek aldık. Arkadaşlar dosya taşıma süreci hakkında hemen kısa bir bilgi vereyim size. Öncelikle biz dosyamızı KCC'ye mail ataraktan dosyamızı Tayland'a taşımak istediğimizi söyledik. Jet ski yine geliyor üstümüze doğru. Dosyamızı Tayland'a taşımak istediğimizi belirttik ve bize gelen mailde dosyanız talebiniz üzerine Bangkok'a taşınmıştır Ankara'dan diye bir mail geldi. Sonrasında biz kontrollerimizi yaptık. Her şey güzel gidiyordu. Ta ki hastane sürecinde Covid-19 aşısını olmak zorunda olduğumuzu öğrenene kadar. Ayrıca arkadaşlar biz dosyamız daha current olmadan, henüz daha sıra bize gelmeden çok öncesinde dosyamızı taşıdık. Sonrasında tabii current olanlar da taşımak istediler. Ancak aşkım burayı sen anlat istersen.
Onlar tabii herkese mail atmak durumunda kaldılar. Tabii genelde insanlar current olduktan sonra mail atmaya başlıyorlar ama o zaman konsoloslukla konuşmanız gerekiyor.
Evet.
Eğer daha öncesinde taşımak istiyorsanız direkt KCC'ye yazarak da dosyanızı taşıyabiliyorsunuz. Tabii her ülkenin gereklilikleri farklı oluyor bu durumda. Onun için tek tek bakmanız lazım. Çünkü bazı ülkeler tamamen koşulsuz ve şartsız kabul ederken bazı ülkeler oturumunuz ya da çalışma izniniz varsa ya da orada öğrenciyseniz kabul ediyor.
Gerçi son FAM yasasına göre sanırım artık oturum izni istemiyorlar. Ama işte konsolosluğa kalmış abi, sana dönüp de diye de bilir yani. Oturumunuz var mı, çalışma izniniz var mı burada, burada neden bulunuyorsunuz diye sorabilir. Bilmiyoruz onu yani.
Tabii biz gelmeden önce şey yapmıştık. Onun için eğer sormuş olsalardı balayına ya da işte orada çalışıyoruz zaten falan gibi bir şeyler diyecektik ya da gezmek için.
Gezmek için ki zaten bizim balayımız da oldu. Düğünden sonra gelmemiştik. Geçen sene 6 ay buradaydık. Diğer videolarımızı izleyerekten Bali hakkında, Tayland hakkında, Asya kıtası hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Bunlar tabii başka konular. Şimdi dosyamızı taşıdıktan sonra arkadaşlar maalesef şöyle bir gerçek var. Aşılar. Biz birçok aşımızı olduk Türkiye'de. Tdap, polio aşısı gibi gibi aşılar. Ancak Covid aşısı Türkiye'de olmadığı için kendi KCC'nin kendi sitesinde de yazıyor zaten. CDC'nin hatta. Yani bu sağlık hakkında size bilgi veren konsolosluğun Amerika'nın görevlendirdiği sayfada zaten yazıyor. Diyor ki kardeşim diyor, eğer senin ülkende korona aşısı yoksa sen bu aşıdan muafsın. Burası çok önemli. <laughs> Korona aşısını mecbur burada olacaksınız arkadaşlar. Ya da Türkiye'den bulup bir şekilde olacaksınız. Ha ne kadar detaylı baktılar diye sorarsak Ne aşısı olduğumuzu az önce size getirdim ama biz bunu olmuş gibi kabul etmiyoruz. Vücudumuza bunun olmadığını söylüyoruz. Gerçekten de böyle bir aşı olmadık. Biz buna inanmak istiyoruz.
Ne düşürsen o ne...
Ne düşünürseniz o olur. Eşimin dediği gibi. Ayrıyeten polio aşısı Türkiye'de çok zor bulunuyor. Bakın polionun iki türü var. Hem ağızdan hem de aşı olaraktan. Ağızdan olanı istemiyorlar, koldan olan. Yani IPV dedikleri inaktif polio vaccine.
Vasin.
Vaccine. Aynen. Artık İngilizce inaktif polio aşısı diye geçiyor. Ve şimdi aşı demek zaten. O aşıyı olmanız gerekiyor. Biz şanslıydık. Çok şanslıydık. Beşli karma vardı. TDAP diye. O karmanın içerisinde bizde IPV de vardı. Yani polio aşısı da vardı. Ama şanssız olduğumuz yer neresi? Biz bu aşıyı buraya gelmeden 40 gün önce yaptırmıştık. Halbuki buraya gelmeden 28 günden önce, yani 27 gün önce yaptırmış olsaydık o aşıyı da bize yapmayacaklardı.
Bir haftada olur.
Bu da bize 2000-2500 liraya mal oldu. Artı bir de diğer aşı vardı. O da işte 2000-2000 küsür lira, 4-5 bin lira da o. Ayrıyeten 5000 küsür lira da adını söylemek istemediğim aşıya verdiler. Verdik. Bir de hastane ücretleri, muayene ücretleri, akciğer filmi, bilmem ne filmi. Onlar için ayrıyeten bir ödeme alındı. Toplamda kişi başı 20 bin baht para ödedik. Bu da 21 milyar gibi bir para yapıyor. Yani tam şu an küsuratını bilmiyorum. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlerken daha fazla olmuş olabilir. Sonrasında totalde işte 40 bin baht para ödedik.
İki kişi için.
Şimdi hastanede neler oldu? Gelin size hastanede yasak olmasına rağmen biz özel izin aldık. Sağ olsun oradaki doktorlara buradan kapun kap diyorum. Onlar dedik tabii ki de çekebilirsiniz. Biz dedik bu yaşadığımız deneyimi arkadaşlarımıza aktarmak istiyoruz. Bir sonraki gelenler hem size kolaylık olur hem bize kolaylık olur. Tabii dedi çekebilirsiniz. Sonrasında biz de hastanede çekim yapmaya başladık. Hadi gelin size parça parça hastanede neler yaşamışız onları gösterelim. Ara ara tekrardan gireceğim videoya.
Evet, şu an dünyanın en büyük ve en pahalı hastanelerinden birindeyiz. Konsolosluğun görevlendirdiği hastanelerden birisi Tayland'daki. Bakalım cebimizden ne kadar çıkacak, hangi aşılarımızı isteyecekler, antikor testlerimizin sonucunda neler olacak bekliyoruz. Heyecanımıza siz de ortak olun. Hadi bakalım. Çok tatlı.
Savadi kap, kapun kap. Arkadaşlar Bumrungrand bildiğiniz gibi kocaman bir hastane ve burada şimdi dosyalarımızı hazırladık. Umarım güzel geçecek. Burada çok güzel insanlar var. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım, bekliyoruz. İlk aşamalardan başladık. Şimdi dosyalarımızı teslim edeceğiz. Sonra doktorun yanına gideceğiz. Bakalım neler olacak.
Hadi bakalım. Doktorun yanında görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Maybe say hello Turkey.
สวัสดีค่ะ สวัสดี
Savadi kap.
This one is like a New Year gift from hospital. Inside we have like a discount coupon for New Year gift for everyone.
Wow.
Oh, thank you.
Arkadaşlar, böyle bir hediyemiz var. Çok güzel.
Yeni yıl hediyesi olarak bize hediye ettiler.
New Year.
Yes.
Christmas.
Yes. Christmas gift.
Hadi bakalım.
Thank you.
Aç bakalım içinde ne varmış.
Hadi bakalım neler varmış.
Şöyle bakalım hemen hastanede. Bu kadar para vereceğiz. Wow, %30 indirim.
Güzel.
Lady, this maybe discount.
Discount?
<laughs>
<laughs>
Yalnız arkadaşlar Green Card'da geçerli değil.
Aynen. Değilmiş. Aynı zamanda çok da güzel bir restorantı var. Şimdi belgelerimizi aldık, restoranta geldik. Bakalım neler var ama hemen yemek yemeyeceğiz. Sadece size göstermek istiyoruz.
Arkadaşlar salatalar var, wraps'ler var, çıldırımlar var. Fiyatları da şöyle şuradan size göstereyim. Burada tatlılar var, yemekler burada. Şöyle durdurup da izleyebilirsiniz.
Çok da güzel, güler yüzlü personel var.
Very good.
Evet. Thank you.
Şimdi hemen belgeleri götüreceğiz. Yukarıya çıktıktan sonra bakalım neler olacak. Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şuranın büyüklüğüne bakın be.
Evet, şimdi bazı testler için 15C'ye geldik. Bakalım burada neler yapacaklar bekliyoruz. Oldukça büyük ve güzel bir hastane. Çok temiz. Herkes çok ilgili. Tabii biz heyecandan gebermek üzereli. <laughs> Güzel güzel dosyalarımızı aldık. Hediyelerimizi aldık. Neler yapacaklar, sırada bizi nereye götürecekler diye bekliyoruz.
Hangi bloktasın?
A blok 15. kat C'deyiz.
Sen biraz heyecan mı yaptın şimdi?
Hayır. Tabii şu an böyle. Siz geldiğinizde ne olacak bilmiyoruz. Bakalım, takip edin.
Hadi. Gençler şimdi bizden buradan istenenler orijinal pasaport istiyorlar, fotoğraflarımızı istiyorlar. Bu arada 2 tane fotoğraf istediler. Sonradan belki 4'e çıkabilir, onun da bilgisini vereceğiz. Covid-19 kartını istediler. Aşı listenizi istediler. And case number'ımız, DS-260 formumuz ve herhangi bir hastalıkla alakalı bir şeyiniz var mı? Daha öncesi medikal bir sıkıntınız var mı? Şu an bunlar.
Benim şeyim yok.
Bizim doktorumuz da Doktor Başar.
Aşkım.
Okay. Şöyle bir kağıdımızı doldurduk. Şimdi birazdan teslim edeceğiz. Bakalım neler olacak.
Evet, deneyimlerini alayım.
Göz testine girdim. Böyle makineden baktım. Söyledim, ateşimi ölçtü. Tansiyonumu ölçtü. Gayet normal dedi. Bazı numaralar okutuyorlar. Güzel. Makineler falan da iyi böyle.
Renk körlüğün var mı diye bakıyor.
Yoktu renk körlüğü. Gayet güzel.
Sesin gelmiyor. Duymuyoruz seni şu an hiç.
Çok heyecan yaptım o yüzden. <laughs> Bakalım ne olacak arkadaşlar, çok heyecanla bekliyoruz.
<laughs> Mükemmel.
Burası Amerika'ya gidişimizin ilk durağı. İkinci durak konsolosluk olacak. Üçüncü durakta da artık nereden videomuzu çekeriz? Virginia'dan mı, Los Angeles'tan mı onu bilemeyeceğiz.
Havaalanından.
Havaalanından.
<laughs>
Hadi bakalım.
Yalnız her bir sonraki step'i bilmediğimiz için her videonun sonunda hadi bakalım şimdi ne olacak.
Şimdi bir de bir şey söyleyeceğim. İngilizce bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar biz İngilizce bilmiyoruz. Çeviriyle ilerliyoruz. Olsa İngilizce çok daha iyi olur ama olmadığı zaman da hani bir şekilde artık teknolojiyi kullanarak telefonla falan şey yapabiliriz.
Yalnız şöyle, çok zor bir İngilizce değil. Aslında şu an Translate'e çok da ihtiyacımız olmadı yani. Çok az bir İngilizcemizle şu an iyi gidiyoruz.
Evet. Yani bizim çok az bir İngilizcemiz var. O çok azlık hello, how are you falan filan yani.
Ya he he. <laughs> Yok yok, kolay anlaşılıyor.
Şimdi burası ikinci uğrak noktamız. 10. kata gelmiştik. 10. kattan 15C'ye çıktık. Yani 5 kat yukarı çıktık. Burada göz testi olduk. Tansiyonumuz ölçüldü. İşte aşılarımızı sordular. Dosyalarımızı teslim ettik. Şimdi de bakalım bir sonraki seviye ne? Oraya bekleyelim.
Hadi bakalım.
Şimdi sırada ne var aşkım?
Ödemeleri yapacağız.
Evet arkadaşlar, aşılar için o kadar itiraz ettik ama yok abi.
Aynen. Covid için kesinlikle geri dönüş yok.
Covid ve şöyle belki bir alerjik bir şeyiniz olursa problem o, hani belki oradan yırtabilirsiniz ama yok abi. Ama doktor çok tatlı bir insandı. Bakalım ne olacak sırada. Ödemeler var. 3 tane aşı olacağız.
Bazı aşılarımızın Tdap ve IPV'nin ikinci dozu gelmiş.
Neler? Bunlar polio ve
Aslında polio ve
tetanoz difteri mi?
tetanoz, difteri, boğmaca. Normalde biz bu aşının birinci dozunu olmuştuk fakat ikinci dozu gelmiş.
Evet.
Herkes o kadar uyarırken biz buna düştük.
Ve
Geldik, burada olacağız. Covid'e 5500, IPV'ye şu an ne kadar vereceğimizi bilmiyoruz.
bence onu çıkınca değişiyor çünkü aşkım orada yazanla normal aldıkları fiyat aynı değil.
Listede yazmıyor.
Çıkınca onun fiyatını verelim bence.
Tamam.
Şu an yanlış bilgi vermeyelim.
Bir de geldikleri her sene de farklı olabilir.
Şimdi arkadaşlar bu izlediğiniz videoda önce biz hastaneye giriyoruz. A blok çok büyük bir hastane, gerçekten blok blok oluşuyor böyle. Biz A bloğa giriyoruz ve ilk başta girişte 10. kata çıkıyoruz. Orada zaten kayıt bölümü var ve her katta asansörde iner inmez zaten size yardımcı olmak için bekleyen insanlar var. Direkt onlara işte green card diyebilirsiniz, vize diyebilirsiniz, visa diyebilirsiniz. Size hemen yönlendiriyorlar. İngilizce az biliyorsanız eğer hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. 10. kata çıktıktan sonra ilk başta videodaki o hanımefendiyle beraber masada oturup pasaportla kayıtlarınızı yapıyor. Sizden bazı evraklarınızı alıyor. Size bazı evraklar veriyor. O evraklarda neler yapmanız gerektiğini söylüyor. Bu üç görev arkadaşlar. Birinci görevimiz önce 15. kata çıkıyoruz. 15. katta C bloğa gidiyoruz. C blokta Bizim için geçerli olan buydu. Belki sizi farklı yönlendirebilirler. Alerji bölümünde bizim doktorumuzun ana bölümü orası olduğu için ilk başta oraya gidiyoruz ve dosyamızı veriyoruz. Dosyamızı verdikten sonra bizi hemen bir odaya alıyorlar. Odada zaten gördüğünüz gibi göz testi, tansiyon, işte birkaç bir şeye bakıyor bir kadın. Sonrasında hemşire bu arkadaş.
Boy, kilo.
Boy kilo ölçümü yapıyor. Sonrasında çıkıyor, çıkartıyor ve biraz bekleyin diyor. Bekliyorsunuz bir 15 dakika, 20 dakika. Bu arada C15 kısmında zaten videoda da görmüşsünüzdür neler istediğini, pasaport, DS260 formunun onay formu, yani ilk sayfası, o QR kodları olan sayfa. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. DS260 formunun tamamını çıkartmanıza gerek yok. Sadece ön sayfasındaki o iki QR önemli her katılımcı için. Mesela benim ayrıydı, Gizem'in için ayrıydı. Ben tarihli değildim, Gizem tarihli. Ama ben yararlanıcı olduğum halde benim de DS260 formumun sadece onay sayfası vardı. Onu istiyorlar. Adli sicil kaydı herkesin İngilizce çevrili olacak. Zaten E-Devlet'ten çıktı olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu kabul ediyorlar. Yani öyle gideyim apostilli alayım bilmem ne alayım, hiç gerek yok ona. Adli sicil ve hastane için söylüyorum. Yani hastanenin istediği belgeler arkadaşlar çok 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 dikkat etmeniz gereken belgeler olmadığını anladık. Aşı kayıtlarınız, korona kartınızın sertifikasını istiyorlar arkadaşlar. Eğer korona aşılarınız varsa, son 6 ay içerisinde yapılmış veya daha öncesinde yapılmış koronalarınız varsa onların E-Devlet'ten aşı kartlarını çıkartmanız lazım. Bir de arkadaşlar antikor sonuçlarımızı götürdük bize. Orada değerlerimizin yazdığı. Gitmeden önce herhangi bir devlet hastanesinden enfeksiyon testine gidip de enfeksiyon bölümünden işte şunların antikorunu istiyorum, bana yardımcı olur musunuz? İşte green card sürecindeyim falan filan derseniz size seve seve yardımcı olurlar arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir hastalığınız varsa onun epikriz raporunu götürmeniz gerekiyor. Onları da arkadaşlar daha önce ameliyat olduğunuz hastanenin, bu motor sesi beni bayılttı artık. Video çekiyoruz, kapat şunu.
Jet skiler, tekneler, gırla.
Sanırım arkamdaki abiler Türk.
Olabilir.
Eğer ki arkadaşlar herhangi bir ameliyat sürecinden geçtiyseniz olduğunuz hastaneye gidip de oradan epikriz raporunu alabilirsiniz. Onu apostilletip çeviri yaptırabilirsiniz tercümandan.
Apostile gerek yok.
Apostile gerek yok mu?
Yok, çünkü Tayland'la Türkiye'nin arasında apostil anlaşması yok.
Evet, apostile gerek yok. O hastaneden çıkan arşivli belgenin epikriz raporunun İngilizceye çevirtip hastaneye götürüyorsunuz ki onlar da sizin dosyanıza eşlesinler. Karıcığım neden öyle yapıyorsun?
Yeminli tercümana kaşeli.
Yeminli tercümana kaşeletip götürüyorsunuz. Biz bu belgeleri verdik. Bize hemen o 3 görevi orada başlatıyorlar. O görev başladığı zaman da ilk başta hemen kadın az önce söylediğim gibi alıyor, kontrol ediyor, tansiyona bakıyor, gözümüzü ölçüyor, bilmem neye bakıyor. It's okay diyor, go diyor. Git diyor yani. Gidiyor. <laughs> Gidiyoruz.
Ondan sonraki ikinci göreve geçiyoruz. Sırada ne var arkadaşlar? Akciğer filmi vermek için 12. kata iniyoruz. X-ray bölümüne gidiyorsunuz arkadaşlar. X-ray bölümünde size hemen akciğer filmini alıyorlar. İşte Türkiye'deki gibi şeyleri falan çıkıyor. Ama sadece üst bölgeyi alıyorlar arkadaşlar. Burası çok önemli diye bir arkadaşım. Onun yaşadığı bir talihsizlik var ve bizi gerçekten çok üzdü. Şu an biz Tayland'da yaklaşık 10 kişiyiz. İşte bunun 8'i çift, ikisi normal erkek bireysel gelmişler. Ama maalesef ilk hastane filmine dün girmişti. Maalesef sonuçları pozitif çıkmamasına rağmen, negatif çıkmasına rağmen küçükken onun yaşı bizden birazcık büyük. O dönemlerde yapılan bir verem aşısı vardı. O aşıdan dolayı siz bu hastalığı daha önce geçirmişsiniz. Tüberkülozdan bahsediyorum. Halbuki aslında Türkiye'deki herkeste %1 de olsa değerimiz var yani. Onda biraz daha yüksek çıktığı için beklemeye aldılar. Bir balgam testine soktular ve bunun 8 hafta bekleme süresi oluyor. Bu 8 haftalık süreç bittikten sonra da normalde tam bugün 8 Ocak bu videoyu çektiğimiz gün randevuları vardı. Eşi için gittiler. Konsolosluk görevlisi de çok şirin tatlı bir kız. Bir de çevirmen arkadaşımız var Emre Bey. Sağ olsun buradaki bütün dostlarımıza destek oldu Green Card sürecinde. Ona da buradan selamlar. Şöyle bir konuşma geçmiş. Hani herhangi bir problem gözükmüyor. Sizin de eğer sağlığınızda herhangi bir problem çıkmadığı takdirde biz sizi alacağız. Sonra demişler hani bakın pozitif çıkmadı aslında, negatif gözüküyor. Yani aslında problem gözükmüyor. Eskiden geçirilmiş bir şey. Tamam demişler, hastanenin onay vermesi gerekiyor. Umuyoruz ki hastane bu süreci çok hızlı bir şekilde bitirir ve hemen onlara raporlarını verir. Hemen en kısa zamanda onlar da Amerika'ya gelirler. Böyle durumlar da yaşanabiliyor arkadaşlar. Siz Türkiye'den gelirken lütfen akciğer filminizi çektirip tüberküloz testlerinizi yaptırın yine de. Elinizde bir belge olsun. Onları da çevirisini yapın. Hastaneye verin. Kabul ederler mi etmezler mi bilmiyoruz. Ama hani yine de siz bakın biz gittik. Orada en azından ikinci bir şansınız olma ihtimaliniz olabilir. Yani belki de hani Türkiye'de oluyor ya, ya bu film yanlış çekildi, acaba hani öyle mi oldu diye belki ikinci bir şansınız olabilir. O yüzden arkadaşlar gelmeden önce Türkiye'de biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi şeyi sağlık sistemi. Sanırım tek iyi şeylerinden birisi ve doğamız çok iyi. Onun dışında her yönden maalesef şu an haykıra haykıra Pattaya'nın sahilinde az önce 20 liraya aldığım şunla beraber acı nasıl ya var ya, içim anılar hepsi birbirine girdi. Neyse burayı geçelim arkadaşlar. Oh. Yani arkadaşlar kısacası hastanede eğer tüberkülozunuzda herhangi bir sıkıntı olmazsa, hastanede bir problem olmadığı sürece aslında konsoloslukta çok korkacağınız herhangi bir adli siciliniz yoksa herhangi bir şey olacağını sanmıyorum. Bazı durumlarda arkadaşlar AP'ye kalma durumu oluyor. Onu da bir sonraki videoda eşim size anlatacak. Bizim tüberküloz testimizde herhangi bir problem çıkmadı. İkinci bölümü de bitirdik.
Dediler ki bir saat sonra gelin, sonuçlarınız çıkacak. Tamam, ikinci görev de tamam. Şimdi geldi en zorlu bölüme. Aşı olmaya gittik arkadaşlar. Zaten videoda da gördüğünüz gibi asla ve asla tartışmaya açık bir konu değil. Değerlerinize bakıyorlar. İnanın o kadar savaştım ki kadının biri bana gıcık oldu. Arkaya götürdü beni bilgisayarların olduğu yere. Diyorum ki bakın sizin sitenizde yazıyor. 6 ay süresi var diyorum. Şimdi mesela yaptırdığı aşının. Kadın CDC'nin, yani Amerika'nın sağlık hakkında bilgi aldığı yerin sitesini açtı. Onların ayrı bir girdiği platform var. Oraya girdi. Kaç yaşının kaç doz alması gerektiğine kadar bilgiler yazıyor. Ama biz bunları göremedik mesela. Biz bunları görseydik biz de aşımızı yaptırırdık. Velhasıl arkadaşlar aşıları olmak zorundasınız. Tavsiyem şu: gelmeden 15 gün önce bütün aşılarınızı yaptırın. Öyle gelin. Ya da 28 güne bölün. Ama hani böyle bir bilgi var. Canlı aşı yaptırıp gelmeyin diye. Biz öyle bir şey olduğunu düşünmüyoruz.
Sorun yaşamadık.
Yani herhangi bir problem de olmadı. Üçüncü görevimizi de bitirdik. Sonrasında biraz daha bekleme sürecimiz oldu. Hatta orada böyle uyuyakalmışız arkadaşlar. Hemşire geldi, bizi uyandırdı böyle. Hadi diyor, kalkın diyor. It's okay. Always good, always normal. İşte böyle her şey normal, her şey güzel. Biz böyle bir çak yaptık Gizem'le, sarıldık. Tamam dedik, birinci aşamayı geçtik arkadaşlar. Amerika'nın birinci turu başladı. İlk durağımız hastane süreciydi ve hastane sürecini bitirdik. 2 gün sonra gelip dosyaları alın dediler. Biz de dedik ki ya biz 40 milyar para verdik size. Biz 2 gün sonra değil 5 gün sonra gelsek olur mu? Olur dediler. Hadi dedim o zaman aşkım gidelim Bangkok'tan. Çünkü aşırı şehir ve nefret ediyorum. Şu güzelliği yaşamaya geldik. Şöyle içkimizle, yani içkimiz derken çilekli bir şey işte. Onu içiyoruz. Sahilde şöyle ayaklarımızı soktuk. Velhasıl her şey güzel. Burada bir 4-5 gün geçirip sonrasında hemen hastaneye gidip dosyalarımızı alacağız. 5 gün sonra da vize görüşmemiz var. Yani total 5 günümüz vardı. Vize görüşmesine de Emre Bey ile beraber gideceğiz. Pasaportumuzu verdikten sonra konsolosluğa 2-3 günlük işlem süreci olacak. Vizeniz onaylandı diyecekler ve biz 3-4 gün sonra anlaşmalı oldukları kargo şubesinden gidip pasaportumuzu alıp ver elini bir sonraki ülke deyip Amerika'ya doğru yavaş yavaş sizlerle beraber gideceğiz arkadaşlar. Bu süreçte bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız çok seviniriz. Biz arkadaşlar Gizem'le beraber yaklaşık 3 yıldır birlikteyiz ve dünyayı geziyoruz. Bir yıl olmadı daha evleneli, 6 ay oldu ama evlenirken dedik ki aşkım ev, eşya hiçbir şey almayalım. Paramızı hiç bunlara harcamayalım. Yani milyarlar harcayıp da ömür boyu borç ödemeyelim aşkım dedim. Sağ olsun eşim de aynı düşüncede benimle. Onunla beraber hem geziyoruz hem böyle şeyler yapıyorduk. Düğünden sonraki hayalimiz de Türkiye dışında başka bir ülkeye taşınıp orada yaşamaktı. Açıkçası Türkiye'nin son hallerine görerekten. Hep hayalimizde hep olumlu mesajlar verdik evrene. Belki de artık Yaradan da bize böyle bir şans sundu. Dedi ki tamam gençler, ben sizi gördüm, ben sizi onayladım ve size böyle bir imkan sunuyorum. Belki de bu bize düğün hediyesi. Ay çok <laughs> duygulandım. Bu bize düğün hediyesi belki. Ve ben arkadaşlar Green Card sonuçlandıktan tam 1,5 ay sonra doğum günümün gecesinde bakmıştım. Onu da bir önceki videoda görebilirsiniz. Süreç bu şekilde. Bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. YouTube'a da devam edeceğiz. Uzun zamandır video atamıyorduk. Bunun için kusura bakmayın. Biraz psikolojik olaraktan sıkıntılar yaşıyorduk. İşte adapte evresi, ev hayatına geçiş şeyleri falan. O hayat bize göre olmadığını anladık. Umarım daha farklı, daha güzel hayatlar, daha güzel yaşamlar ile sizlerin karşısında olacağız. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız, merak ettiğiniz sorular varsa arkadaşlar çekinmeden lütfen yorum altına yazabilirsiniz. Yine Instagram adreslerimizden de bize ulaşabilirsiniz. Ama buranın altına yorum olarak yazarsanız en azından sizin sorduğunuz soruyu bir başkası soruyorsa ona da bilgi edinmiş olur. Teşekkürler izlediğiniz için. Taylandlıların yaptığı bir hareket var ve çok seviyorum ve herkese yapıyorum bunu. Size de yapıyorum. Kapın kap. Görüşürüz.